Merhabalar, WOFDEX Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sanal gerçeklik ve fiziksel gerçekliği birleştirerek alternatif bir evren oluşturan sosyal medya ve teknoloji dünyasının dikkat çeken konusu olan Metaverse hakkında konuşacağız. İlk kez 1992 yılında hayatımıza giren Metaverse terimi, bilim kurgu yazarı Neal Stephenson'ın cyberpunk romanı Snow Crash'te karşımıza çıktı. Geçtiğimiz yıllarda romanların, bilim kurgu, dizi ve filmlerin ya da oyun endüstrisinin bir parçası olan Metaverse yakın bir zamana kadar eğlence dünyasının bir parçasıydı. İşin boyutunu değiştiren noktaysa Facebook'un Metaverse'ü gerçekten inşa etmeye başladığını açıklaması ve Microsoft'un kurumsal metaveri toplamaya çalışması oldu. Peki Metaverse ne anlama geliyor? Neler vaat ediyor? Ve en önemlisi geleceğimizi nasıl değiştirecek? İngilizce Meta ve Universe kelimelerinin birleşimiyle ortaya çıkan Metaverse kavramı, arazilerin, binaların, avatarların, kıyafet ve eşyaların ve hatta isimlerin bile satın alınarak oluşturulduğu sanal, dijital dünyalardır. Kullanıcılar bu evrende bulunabilir, vakit geçirebilir, eşya veya hizmet satın alabilir, aynı zamanda etkinliklere katılarak etkileşimlerini arttırabilirler. Meta evren ikilisinin kısaltması olan Metaverse, gerçek ve sanalın birleşimiyle oluşan, insanların farklı cihazlar arasında hareket etmesine ve dijital bir ortamda iletişim kurmasına izin veren bir dünyadır. Kısaca artırılmış sanal gerçeklik, ürün ve hizmetlerini ifade etmektedir. Metaverse, insanların avatarlar şeklinde etkileşime girebileceği, fiziksel gerçekliğe paralel bir siber uzayı belirtmektedir. Peki gelelim asıl soruya. Metaverse internetin yerini mi alacak? Sanal dünyada yeni bir kapı haline gelecek olan Metaverse'ü dijital dünyaların birleştirildiği, yani internette yapabileceğiniz her şeyin tek bir alanda toplandığı paralel bir evren olarak tanımlamak doğru olacaktır. Facebook CEO'su Mark Zuckerberg ise Metaverse kavramını sadece bakmak yerine içinde bulunduğunuz bir internet olarak açıklamaktadır. Metaverse evrenini tasvir konusundaki ön plana çıkan çalışmalardan biri ise 2018 yılında beyaz perdeye uyarlanan Ready Player One isimli kitaptır. Bu kitapta insanlar sanal gerçeklik yoluyla birlikte dijital dünyada aynı gerçek dünyada yaptıkları gibi zaman geçirebiliyor, etkileşim kurabiliyor ve istedikleri gibi görünebiliyorlar. Türünün bir diğer örneği olan Second Life ise 2003 yılında piyasaya sürülen, insanların sanal dünyada kendi avatarlarıyla var oldukları ikinci bir dünya niteliğinde olan oyundur. Bu oyunun 2013 yılında 1 milyondan fazla kullanıcıya ulaştığı bilinmektedir. Second Life bu özelliğiyle ilk Metaverse oyunu olarak tanımlanmaktadır. En popüler oyunlar arasında yer alan Minecraft ve 2006 yılında piyasaya sürülen Roblox da bilinen Metaverse oyunları arasında bulunmaktadır. Günümüzde ise en popüler Metaverse oyunları arasında Axie Infinity, Decentraland, My Neighbor Alice, The Sandbox, Alien Worlds ve Bloktopia yer almaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bize direkt ulaşabilirsiniz.